Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizinle birlikte Remixo 150 hesabı var arkadaşlar. Bunun içinde de hatta bir Robux var, size bir göstereyim. Ama isterseniz sayfayı yenileyim arkadaşlar. Ben bu arada Google'dan girdim. Hemen gördüğünüz gibi hala bir Robux var. Tıklasam ne olur? İşte bu hesabın çekilişini yapacağım. Ve kim kazanacak diye bakacağız. Bunun için tek yapmanız gereken Instagram'dan beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın ve beğenmeyi de unutmayın. Bu arada açıklamaya koyacağım linke de abone olmayı unutmayın. Bu tabii ki şartlar arasında yok. Tek şartlarım bu. Instagram'dan takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bir de Instagram'dan bana kare katılıyorum yazacaksınız. O zaman ben de sizin isminizi çekilişe yazacağım. Sonra çekilişi yapacağım. Sonra hanginiz gelirse artık ona vereceğim. Yani Instagram'dan takip edeceksiniz. Sonra bana yazacaksınız ki mesajlardan kare katılıyorum. Sonra ben sizin isminizi çarka yazacağım. Sonra çevireceğim. Sonra hanginizin ismi gelirse o bu Roblox hesabını alacak. Gördüğünüz gibi bir Robux var. Bir daha yenileyim isterseniz. Bir Robux. Dediklerimi yapmayı unutmayın. Hepinize bay bay.